Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten iyi çalıştığım, notlarımı çıkarttığım bir video hazırladım. Çünkü hayat ve para ilişkisini konuşacağız ve bu konunun ben herkesin hayatını çok etkileyecek bir konu olduğunu düşünüyorum. İyi hazırlandım, kopyamı hazırladım çünkü hiç ara vermeden dolu dolu sonuna kadar izleyeceğiniz ve sonuna kadar da çok fazla yararlanacağınız bir içerik olsun istiyorum. Öncelikle bir anımla başlayacağım. Şunu hiç unutmuyorum. on beş yaşındayken bir Google araması yaptım. Arama da şuydu: para nasıl kazanılır? Sonra işte biraz araştırdım. Böyle sayfaları atlıyorum atlıyorum. Net bir şey çıkmıyor. İşte en mantıklı çıkan seçenekler işte kültür mantarı yetiştiriciliği evde falan. Diyorum lan ben öğrenciyim, nasıl uğraşacağım böyle şeylerle falan. Mantıklı gelmedi. Sonra işte şey falan yazdım. Kolay nasıl para kazanılır falan işte ya da öğrenciyken nasıl para kazanılır. Ee, o zamanların bugünün çiftlik bankı olarak algılayabileceğimiz birçok site çıktı. Ee, neyse ki hiçbirine bulaşmadım. Sorguluyormuşum en azından böyle şeylere ve hiçbirine bulaşmadım dedim. Tamam Burak, okey, bunu artık araştırma falan. Bu anlatmamın sebebi şu. Aslında hiç o gün tam olarak parayı nereye harcayacağımı ya da buna o paraya ne kadar ihtiyacım olduğunu, ne kadar bir şey kazanmak istediğimi hiç sorgulamadan bir para hırsıyla aslında yazdığım bir şeydi bu. Sonuçta bir nasıl para kazanacağımdan önce parayı nereye harcayacağımı bilmem gerekiyordu. Muhtemelen on beş yaşındaki bir çocuğun harcayacağı yerler zaten işte üst model bir telefon almak ya da işine yarayacak bir bilgisayar almak olabilir. Başka da zaten ne olabilir ki? İnsanın parayla ilişkisi bütün hayatı boyunca sürecek bir ilişki olduğu çok bariz. O zaman biz ama hiç şunu sorgulamıyoruz. Peki para nedir? Gerçek anlamda hiç uzun uzun düşünmüyoruz. Hak ettiği kadar düşünmüyoruz. Bu kadar muhatap olduğumuz bir şey sonuçta. Para şudur arkadaşlar. Erişim yeteneği, bir şeylere erişim sağlar, erişim sunar bizim için. Yani mesela yemek yiyeceğiz ve para veririz. Paranın karşılığında alabileceğimiz belli yemekler vardır. Bunlardan birini alırız. iki lira fazla öderiz. O zaman büyük seçimini alabiliriz. Ee, işte tatil yapmak isteriz. Paramız kadar tatil yapabiliriz. Çok paramız varsa Maldivlere gideriz. Daha çok varsa başka bir şeyler yaparız. Ee, suite odalarda kalırız. Bir şeyler yaparız ama paramız ne kadar varsa o kadar çokunu alırız ve para bize o erişimin kapılarını, kilitli kapıları açar. Aslında olay sadece bu. Erişimdir para. Yemek, tatil, spor araba hepsinin kesinlikle iştah açıcı olduğunu böyle ellerimize ovuşturduğumuz bir gerçek bunları düşününce. Ve evet, bunların hepsine sahip olduğumuz, rahat rahat gezdiğimiz, istediğimiz gibi istediğimiz arabayı aldığımız bir hayat gerçekten hepimizi motive eder ve iyi bir hayatın, hani sağlık sorunları vesaire bunları dışarıda bırakırsak iyi bir hayatın kapılarını açıyor gibi gözüküyor. Hayatın özü de zaten dolu dolu yaşamaktır. Değil mi? Hayat çünkü anların bütünüdür.
Ve eğer bunlara sahip olursak, o erişim yeteneği ne kadar fazla olursa o kadar çok değerli ana sahip olabiliriz. Ama evet, bunun tek yolu bu değil ya da sadece paranız var diye o anlara sahip olamıyorsunuz. Bunlardan da bahsedeceğim. Bir hikayeyi anlatmak istiyorum size. Ben staj yaparken çok sevdiğim bir abi vardı. Ee, biz üç tane stajyerdik ve bizi arada alır. Ee, odanın, toplantı odasının kapısını kapatır, böyle hiçbir mühendisi, çalışan kimseyi içeriye almaz ve bize gerçekten çok samimi hayattan aldığı bazı dersleri e, anlatırdı. Sebebi de şuydu: gerçekten bu hayatı mı seçmek istiyorsunuz, seçmek istemiyor musunuz? Ve tarafsızca gerçekten anlatırdı. Anlattığı bir şey hep aklımda kaldı. Gerçekten bu kişi e, çok iyi bir dudağımızı uçuklatan bir maaş alıyordu orada. Ve e, işte on on beş yıldır e, çalışıyor. Gerçekten çok fazla çalışmış bu noktaya gelebilmek için. Ve bize söylediği şey şuydu. Ya ben ilk evlendiğimde işte sektöre yeni girmiştim. İşte şu kadar maaş alıyordum. Her sektöre yeni başlayan bir insanın alabileceği kadar bir maaştan bahsediyoruz burada. İşte bir tane arabam vardı. Araba bugün kırk elli bin liraya sahip olabileceğiniz bir araba ismi vermişti. Ee, yeni evlenmiştim. Ailem vardı, çocuklarım vardı ve mutluydum aslında. Yani o kadar çalıştım, bu kadar bu noktaya geldim, bu kadar fazla kazanıyorum. Ama aslında hayatımda ne değişti diye sorarsanız artık pro içiyorum. Çünkü bu kadar kazanıyorsan harcayacak yeni şeyler buluyorsun kendine. Pro içmeye başladım demişti. E, kapıdaki jipi aldım demişti. Çok lüks bir jipi vardı gerçekten. Ya ama hani mutluluk olarak beni çok mu mutlu etti? O günden çok daha mutlu muyum derseniz çocuklar hayır kesinlikle demişti. Yani bunu bilerek gelin. Kaç yıldır canla başla çalışıyorum. Haftanın kaç günü bu tozu yutuyorum. Ee, stres içindeyim ve sonunda evet çok iyi bir şeyler kazanıyorum. Ama hayat geçiyor. Bunu iyi düşünüp gelin. Bu da tatmin edebilir sizi ama bu tatmin etmiyorsa da bu hayat böyle. Buna göre hayatınızı yönlendirin demişti. Kulağıma küpe oldu ve gerçekten de bugün anlattığım şeylerin temelini bu düşünce oluşturuyor. Bu hikaye oluşturuyor. Yine kopya çekiyorum. Ee, Amerika'da yapılan birçok araştırma var. Aslında dünyada yapılan birçok araştırma var. Bazılarından ben size önceki videolarımda bahsetmiştim. Para ve mutluluk konusunda. Aslında o abimizin söylediği şeyler araştırmalarla kanıtlanmış şeyler. Birçok araştırma var ama özeti bize şunu söylüyor. Eğer siz açlık baremini geçtiyseniz, yani aç kalacağım diye bir derdiniz yoksa, barınma ihtiyacınız falan büyük bir sıkıntı da değilse, kazandığınız paranın artışıyla mutluluğunuz aynı oranda artmıyor. Hatta bir noktadan sonra artmıyor. Yani mutluluk sabit kalıyor. Çünkü insan çok kolay uyum sağlayan bir şey ve geliriniz arttığı anda ona uyum sağlıyorsunuz zaten. Beklentiniz daha üstte oluyor.
Şunu unutmayın, hep yarın için koyduğumuz hedefler var. İşte o dediğimiz arabaya ulaşmak için, eve ulaşmak için hep yarına bir hedef belirliyoruz. Çünkü her şey bir anda olmuyor. Bugün istedik olmuyor o iş, değil mi? Herkesin bugün yapamayacağı bir şeyler var sonuç olarak. Ve hep de bir yarın var. Yani hiçbir zaman varamayacağınız, sonunu göremeyeceğiniz bir yolculuktan bahsediyoruz. Varamayacağımız bir yere varmaya çalışıyoruz. İşin özü bu ve bunun bizi mutlu edebilmesi imkansız. Yolda olmaktan mutlu olamıyorsak hiçbir şey yapamıyoruz demektir. Ama durmayacağım, daha anlatmaya devam edeceğim. Diyelim ki elli yaşınızdasınız. Haftanın beş günü ya da altı günü çok da sevmediğiniz ama çok iyi iş kazandığınız bir işte çalıştınız. İş arkadaşlarınız birçok plazada insanlar bunları yaşıyor. Nefret ettiği insanlarla çalışıyor. Ama iyi de maaşları var. Kendilerince iyi bir maaşları var ve bu hayatı devam ettiriyorlar. Peki en iyi senaryo değil ama belki ortalamanın çok üzerinde bir senaryodan bahsedelim. elli yaşınızdasınız. İşte dört beş tane arabanız var. Oturduğunuz lüks bir daire var. Altınızda lüks, çok beğendiğiniz, çok içinde statü sahibi hissettiğiniz bir arabanız var. Çocukları da koleje yolladınız. Oh, daha ne, değil mi? Bunlar çok iyi senaryolar. Ama arkadaşlar otuz yılını kaybetti bu insan. Yani haftanın altı gününü buna vererek bunları elde etmek için otuz yılını kaybetti. otuz yıl boyunca belki çok ait olmadığı bir işle uğraştı. Mutsuzdu yani. Diyelim ki hayatını bundan sonra garantiye aldı. Diyorsun ki oh, tuzu kuru artık. Ama bundan sonraki ne kadar yaşayacaksa o kadar yıl için garantiye aldı. Ve muhtemelen bu kadar hırslı bir şekilde hedefine odaklanmış bir insan bu noktada durup ya tamam kira gelirlerimle ben geçineyim de demeyecek. Eğer durabildiyseden bahsediyorum ki genelde durmuyoruz, durmuyoruz, durmuyoruz. Çalışmak kötü bir şey asla değil. Ama hayatta bize en fazla heyecan veren şeyleri unutmamak lazım. Bir kere gerçekten anlamlı bulduğunuz, sevdiğiniz, uğrunda savaşabileceğiniz bir savaş vermeniz lazım. Nazım'ın şiirinde bahsettiği gibi. Hani siz o işi yaparken zaman kolay akacak, sevdiğiniz insanlarla çalışacaksınız, hepsini seveceksiniz demiyorum ama orada bir şeyler paylaştığınız insanlar olacak ve e, eziyet gelmeyecek size. Bu oldu mu zaten çalışmak çok güzel bir şey ve bu kanalda her zaman çalışmayı üretmenin önemini anlattık. Ama bahsettiğim bu değil. Öbür türlü haftanın beş altı günü zindandaymış gibi hissettiğinizde kalan iki günde hiçbir şey zaten üretmeyeceksiniz. Ancak kafanızı dinleyebileceksiniz ve o çizilen yolda ilerleyeceksiniz. Yeni bir şey yok. Üretkenlik zaten olamaz. Yıllar boyunca bu rutinde nasıl bir üretkenlikten bahsedebilirsiniz ki? Burada zenginlik kavramını da sorgulayabiliriz. Bunun içinde bir video önerim var. Bu videodan çıkınca oraya da gidebilirsiniz. Bager Akbay nasıl zengin olunur diye bir TEDx konuşması var.
Yine çok sevdiğim bir konuşma. Bunu da izleyebilirsiniz. Bager'in videosunda aşağıda paylaşıyor olacağım. Bize bir yol sunuluyor ve sanki biz o yoldan gitmek zorundaymışız gibi davranıyor herkes. Ama benim düşüncem var, benim gitmek istediğim yol var. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle oluyor bütün hikaye. Şimdi bu kapitalizmin sesi olsun, tamam mı? Bu da ben. Bununla konuşuyorum. Aslında ben konuşmasam da o hep konuşuyor zaten. Ben yirmi beş yaşına geldim ki aslında bunu da istemiyor. O düzen yolumuzu önceden çizmiş olan düzen bunu da istemiyor. Çok geç yirmi beş yaş ama hadi diyelim yirmi beşimde üniversiteyi bitirdiğimi varsayalım. Bana şöyle diyor. İşe gir artık. Ben diyorum ki tamam, işe girmem lazım çünkü evet ekonomik özgürlüğümü kazanmam lazım. İyi bir maaşlı işe gireceğim, okey. Yani en azından belli bir noktaya gelene kadar, para biriktirene kadar, kendim evet özel şöyle bir hayatım olana kadar mecburum işe gireceğim tabii ki. Eğer çok şanslıysanız hele hele şu ortamda bir kurumsalda beyaz yakalı olarak başladığınızda hadi dört bin, hadi beş bin kazandığınızı varsayalım. Bir kere şöyle bir şey var. Beyaz yakalı şu anda işe girdi, beş bin lira kazanıyor. Muhtemelen çok stresli bir hayatı var. Çoğu beyaz yakalıyla konuştuğumda gördüğüm şey bu. Çok stresli bir hayatı var. Hiçbiri neredeyse hayatından memnun değil. Ve işte tek motivasyon aslında orada para kazanmak. Bunu yadırgamıyorum. Zaten bu bir işleyişte mecbur bir noktada para kazanman lazım. En azından o barınmanı e, ve yiyecek ihtiyacını, temel ihtiyaçlarını karşılamak için bir yerden girmen lazım işe. Sonra e, bir de şeyler var. Beyaz yakalı tokatlayıcılar var. Böyle tokatlamak için bekliyorlar. Böyle bir sektör oluştu. Beyaz yakalılara bir şey iteleyelim. Arkadaşlar inanın bu girişimciliği anlatırken lise seviyesinde işte iş modeli eğitimi vesaire veriyoruz. Yani bir iş fikrini nasıl oluşturursunuz eğitimini ve orada işte denemeler yapıyor öğrenciler. Lise seviyesinde yirmi, bak lise seviyesinde bile yirmi proje çıkıyorsa onun da e, işte o iş modelinde şey kısmı vardır. Kime satıyorsun bu ürünü? Müşteri segmenti deriz biz ona. Kime satıyorsun'a beyaz yakalı yazıyorlar. Herkes beyaz yakalıya bir şey satmak istiyor. Çünkü ve gerçekten şu anda da mevcutta çok fazla şey kilitliyorlar beyaz yakalılara, o tokatlayıcılar. Ve çünkü neden biliyor musunuz? Beyaz yakalının şöyle zevkleri var. İnsanlara dışarıdan bakanlara böyle çok entel dantel gelen şeyler belki. Ama beyaz yakalı orada para uğruna çalıştığı için mutlu da değil. Hayvan gibi stresli hayatı var. Parayı harcayarak bir şeylerle mutlu olmaya, bir şey bulmaya çalışıyor orada. O zaman şöyle şeyler çıkıyor.
Beyaz yakalılara hedef alan işte e, tarladan e, kapınıza kadar gelen organik bir şeyler. Bir şeyler, çünkü sınırı yok bunun. İşte atıyorum üç kilo elma yolluyor sana, her ay yolluyor yüz lira. Ne? Gerçekten yüz lira olabilir mi? Web sitelerine giriyorsun. Şey böyle bir tane çiftçi amcayla teyzeyi koymuş oraya, böyle adamın gözünden yorgunluk akıyor ve diyorsun ki evet bu amcalar kazandı. Halbuki o amcaya gitsen baksan bir tatil beldesine giderken hepimiz görmüşüzdür. Yolun kenarında böyle elma, sebze falan satan teyzeler vardır. Ee, köylü insandır onlar. Muhtemelen üç kilo elmaya yani yüz lira almıyorlar değil mi? Hepimiz buna eminiz. Her neyse, kimseyi de zan altında bırakmak istemiyorum ama böyle bir sektör var. Beyaz yakalı tokatlamak üzerine kurulu. Bitmiyor tabii ki. Sonra çok streslisin, sana diyor ki bu ses: Yoga yap rahatlarsın. Ama Nişantaşı'nda beş yüz lira. Ne? beş yüz lira mı? Gerçekten çok pahalı geliyor gözüne. Belki şey diyorsun, biraz daha nezih takılalım diyorsun, iki yüz lira fazla vereyim Nişantaşı'nda gideyim. Ya da şey oluyor, o sırada annen de başlamış oluyor. otuz yaşına geldin, evlen artık diyor. Diyorsun ki ulan biraz eli yüzü düzgün biriyle karşılaşırım, belki iyi biraz fazla verelim, Nişantaşı'nda birkaç ay stresimizi azaltalım, yoga yapıyorsun. Bunları hiçbirini ayıplayarak söylemiyorum ama düzenin işleyişinde genelde buna benzer şeyler oluyor. Benzerlik kurmaya çalışıyorum sadece. Sonra e, buluyorsun hayatının aşkını ve şöyle bir şey oluyor. Kır düğünü yap, elli bin lira. Ne? elli bin lira gerçekten bir gece için mi vereceğim diyorsun. Çoğu zaman şöyle şeyler duyuyorsun. İşte yok e, annemler böyle istiyor. Yok arkadaşım şöyle bir düğün yaptı. O elli bin lira cebinden çıkmaya çok yaklaşıyor ve bir şeyler oluyor. Sonra işte evleniyorsun. E, araba almak zorunda hissediyorsun kendini çünkü o konuşuyor. Araba al. Şu kadar paraya, paraya şu kadar faizle kaçmayacak bir fırsat ya. Sonra işte e, tam araştırmaya başlıyorsun. Yine konuşuyor. Diyor ki aile için şu markamız daha iyi. Sonra tam ona gireceksin. Diyor ki ama tank gibi bir markamız var. Ama üç yüz bin fazla vermen lazım falan diyorsun, zaten yetmez param. Sonra diyorsun ki aile için olan olsun, onu alıyorsun. Sonra diyor ki ev alman lazım, ev al, ev al. Çünkü etrafına soruyorsun, diyorlar ki işte kira mı ödeyeceksin lan hayatın boyunca, işte boşa gidiyor kira parası falan. Ee, onun yerine birikim yap, ev almak çok önemli falan diyorlar. Sonra soruyorsun, diyor ki beş yüz bin lira, üç artı bir, her çocuğa ayrı oda lazım. İşte metrobüse de beş dakika. Ama asla beş dakika değil. Ve Beylikdüzü dediğimiz yer hani İstanbullu olmayanın İstanbullu gibi hissetmek için ama parasının anca yettiği yer ya. Orada ev almaya mahkum kalıyorsun. Hem de kredi çekiyorsun. Ucuz da değil. beş yüz bin lira.
Her neyse. Zaten şey paran yetmiyor şehir merkezinde falan. Böyle bir şey. O hep konuşuyor. Çoğunlukla boş konuşuyor. Çoğunlukla hırslarına oynuyor ve etkili oluyor. Ama şunu almayın, bunu almayın demiyorum. Çoğu zaman bazı şeyler ihtiyaç. Bunların hepsi tartışılır. Eğer gerçekten o organik elmaya yüz lira verip o elmanın tadını başka bir şeyde almıyorsan ve bu senin hayatını dolu dolu geçirmeni, mutlu geçirmeni sağlıyorsa yüz lira verip onu alırsın. Buna hiçbir laf yok. Beylikdüzü'nde evde alırsın. Buna hiçbir laf yok. Ama bu konuşunca alma. Bu konuştuğu için yapma çünkü o hep konuşuyor ve hiç gitmiyor. Onu bir sustur, indir, sonra hayatını yaşa. Aslına bakarsınız çoğu zaman kendimize yetebileceğimiz durumlarda bile yetemediğimiz hissiyle mutsuzluğa mahkum ediyoruz kendimizi. İşte bu kafadan çıkmak en azından şu an için bize en iyi gelecek şey. Lütfen bunu susturun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun yayılmasını çok isterim, paylaşırsanız çok memnun olurum. Çünkü gerçekten bence çok değerli bir şey anlattığımı düşünüyorum şu anda. Ee, üzerine çok daha değerli şeyler bulabilirsiniz elbette benden başka bu gibi konulara anlatan, araştıran. Ee, aşağıda çok etkilendiğim bir videoyu, Bager'in videosunu aşağıya koyuyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı eğer beğendiyseniz unutmayın. Bay bay.